Kahramanmaraş'ta kurbanlıkların yüzde doksanı satıldı.
Elmalar mahallemiz Kahramanmaraş'ın kurbanlık olarak yüzde altmışını sağlamaktadır kardeşim. Mallarımızın yüzde doksanı satılmakta. Şu anda halen de talebimiz var. Yani malımızı bitiriyoruz. Kalmıyor.
Evet, şu anda Elmalar Mahallesi'ndeyiz. Elmalar Mahallesi küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarıyla tanınan, üne sahip olan bir mahalle sevgili izleyenler. Kurban Bayramı'na dört hafta kala buradaki kurbanlıkların yüzde doksanı satılmış durumda.
Kurbanlıklarımızın yüzde doksanı satıldı. Kahramanmaraş'ın da kurbanlık ihtiyacının yüzde altmış altmış beşini Elmalar Mahallesi olaraktan karşılıyoruz. Elmalar Mahallesi denince Kahramanmaraş'ta, Antep'te kurbanlık akla geliyor. Kurbanlık denince Elmalar Köyü Mahallesi akla geliyor. Ee, Elmalar Mahallesi'nin kurbanlık tercihi de et lezzetinin olması, hizmette sınır olmaması. Ee, ne bileyim çok güzel gidiyor yani. Maraş'ın ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılıyoruz.
sekiz bin nüfuslu mahallenin yüzde sekseni hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Engizek yaylasına yetişen hayvanlar Kahramanmaraş'ın ilçeleri ve çevre illerden de büyük ilgi görüyor.
Engirzek'te yayılır, gelir, burada beslenir, güzelce müşterilerimize sunarız. E, keseriz, temizleriz, veririz. Yıl on iki ay adaklık, kurbanlık her şeyimizi bulundururuz. Küçükbaş fiyatları e, bin beş yüz ile üç bin arası değişiyor. Canlı kiloda otuz bin lira, otuz iki lira, otuz üç lira arasında oynuyor. Randımanına göre değişiyor hocam.
Kurban Bayramı'na dört hafta kala Elmalar Mahallesi'nde büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiricileri ellerinde bulunan kurbanlıklarının yüzde doksanını şimdiden sattı.
Büyük başta fiyatlar yirmi beş ile otuz arasında, canlı kilo arasında gidiyor. Ee, kabala fiyatta altı buçuk ile yirmi yirmi iki arasında. Birinci sınıf kaliteli yemler yedirerekten bunun en başta şeyi arpa olması, etinin lezzetli çıkması, hizmette zaten sınır yok. Ee, keserek, yüzerek, tertemiz müşterimiz eline vurmadan elimizden gelen hizmetin hepsini yapar göndeririz.